Merhabalar, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı hepimizin kutlu olsun diyerek videoya başlıyorum. Şimdi on dokuz Mayıs'ta tabii ki e, havanın nasıl olacağı da önemli. E, tüm Türkiye'de bugün sağanak geçişleri var. Sadece Trakya'da hava çok bulutlu, Güneydoğu Anadolu parçalı bulutlu olacak. Onun dışında kalan her yerde kısa süreli, lokal, hafif sağanak geçişleri devam ediyor. Bu mevsimin karakteristiği demiştik, hatırlarsınız. Konvektif sistemler, yani gök gürültülü sağanaklar lokal belli bir noktaya kısa süreli sağanak yağış getiriyor, getirecek demiştik. Yaz boyunca da devam edecek bu kısa süreli lokal sağanak geçişleri. Şimdi bugün tüm Türkiye'de var, Trakya Güneydoğu dışında, fakat bazı noktalarda yine şiddetli sağanaklar halinde görülecek. Elbette ki şiddetli yağış uyarısı verdiğimiz yerlere biz il bazında uyarıyı yapıyoruz ama o ilin tamamı da şiddetli yağış almayacak. Onu da söyleyelim, mutlaka unutmayın. Bu sistemler lokal sistemler. Lokal dediğimiz zaman biz il bazında şiddetli yağış uyarısı versek de belli bir noktada şiddetli yağış bırakabilir. O noktada gerçekten e, hayatı felç edebilir, e, trafiği aksatabilir, dere yatağı çevrelerinde çukur alanlarda birikmelere sebep olabilir ve yine o noktada dolu yıldırım ve yağış anında da kuvvetli rüzgar gibi olumsuzlukları beraberinde getirebiliyor. O yüzden tedbirli olmamız gereken sistemler bunlar açıkçası. Şimdi bugün Doğu Karadeniz'de, İç Anadolu'nun doğusunda, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde ve Göller Yöresi çevresinde şiddetli sağanaklar var. Isparta, Burdur, Konya, Niğde çevresinde, Kayseri, Nevşehir, Yozgat'ta, Sivas, Çorum, Amasya çevresinde, Tokat, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan'da, Gümüşhane, Bayburt ve Kars çevresinde şiddetli yağışa dikkat diyoruz. Sel su baskını riski yüksek olacaktır. O yüzden aman dikkat. Akdeniz'de gök gürültülü sağanaklar olarak görülecek. Özellikle de dolu ve yıldırım riskine dikkat. Marmara'da özellikle de Çanakkale Boğazı çevresi ve Kuzey Ege'de rüzgar kuzeyli ve kuvvetli poyraz esiyor. Saatte yetmiş beş kilometreye varan hızlarla kuzeydoğudan kuvvetli esecek. Hayatı, deniz ve hava ulaşımını olumsuz yönde etkileyebiliyor, aksatabiliyor. E, deniz yolunu ya da hava yolunu tercih edecekleri mutlaka seferlerini önceden kontrol etmeleri lazım. E, ve sıcaklık bugün değişmiyor ama zaten dün on derece birden düştüğü için şu anda ortalamaların altına inmiş durumdayız. E, dolayısıyla hastalık havası devam ediyor. Şimdi yarın itibarıyla çıkış başlayacak, çıkış trendi. E, aslında düne göre bugün de bir iki derece bazı yerlerde yukarı yönlü hareket başladı ama asıl yarın daha fazla hissedeceğiz sıcaklık artışını. Bugün yine tedbirli olmakta fayda var.
Yine serin geçecek e, genel itibarıyla Poyraz'ın kuvvetli estiği yerlerde hissedilen sıcaklık da hava sıcaklığını biraz daha aşağıya çekiyor olacak. Şimdi Cuma'nın tablosunda daha fazla güneşi göreceğiz. Yağış sadece Güney Ege, Batı Akdeniz çevresinde, Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da yine Van Hakkari çevresinde sadece görülecek. Tabii tek tek illerden de ben bahsedeceğim. Yarın İzmir, Aydın, Muğla, Denizli, Burdur, Isparta, Tokat, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan çevresinde, Ağrı'da, Van ve Hakkari çevresinde kısa süreli hafif sağanak yağmur görülecek. Onun dışında kalan her yerde güneş var. Hava sıcaklığı yükselişe geçiyor. Ortalamalara çok yaklaşıyoruz. Tam yakalayamasak da çok yakın bir noktada duracağız yarın. Ve e, cumartesinin tablosunda yine Güney Ege, e, Göller Yöresi çevresi, Güney Ege çevresi, işte Aydın, Uşak, Denizli, Isparta, Burdur'da kısa süreli hafif sağanaklar görülecek. Onun dışında kalan her yerde hava yine güneşli ve açık geçiyor olacak. Hava sıcaklığındaki yükseliş trendi hafta sonu devam edecek ve hafta sonu artık Mayıs ayı ortalamalarının üzerine doğru çıkacağız. Sonrasında pazar günü de Trakya'da, Batı Karadeniz'de, Akdeniz'in tamamında, e, Güney Ege'de, Muğla çevresinde ve İç Anadolu'nun güneyinde, e, Konya'nın güney ilçeleri, e, Karaman, Niğde, Kayseri, Sivas, e, sağanak yağış altında kalacak. Doğu Anadolu'da Erzincan, Tunceli, Malatya çevresi ve Doğu Karadeniz'de Gümüşhane, Bayburt'ta da kısa süreli hafif yağmur görülecek pazar günü. Ee, önümüzdeki hafta başında pazartesi ve salı günü hava sıcaklığında tekrar küçük bir düşüş eğilimi var ama öyle soğuk bir dalga denebilecek kadar kuvvetli değil. üç dört derece, bazı yerlerde dört beş derece kadar sıcaklığı aşağıya doğru bir düşürecek pazartesi salı yağmurla birlikte ki pazartesi günü Türkiye'nin yine tamamında yağmur var. Sadece Trakya ve Kıyı Ege çok bulutlu olacak. Onun dışında kalan her yerde hava yağışlı geçecek ve e, salı günü de Ee, yine sıcaklık düşüşünün devam ettiği pazartesi ve salı düşüş var dedik. Salı günü de yağış Karadeniz bölgesi, İç Anadolu, Akdeniz'in özellikle doğusu, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgeleri yağışlı geçecek. Önümüzdeki hafta ortasında yağış büyük ölçüde etkisini yitiriyor. Sadece Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da çok lokal hafif sağanaklara dönerken e, batıda bolca güneşi görmeye başlayacağız ve sıcaklık tekrar yükseliş trendi içerisine girecek. Şimdi dalgalanmalarla dolu e, sıcaklıktaki dalgalanmaların devam edeceği bir periyot bizi bekliyor. Ama elbette ki bunlar artık son dalgalar, son iniş çıkışlar da diyebiliriz. E, pazartesi günü de zaten çok küçük bir düşüş eğilimi var. E, en kuvvetli belki de sonuncu dalgayı atlatmış gibi görünüyoruz. E, önümüze baktığımızda artık çok e, büyük bir değişiklik olmayacak hava sıcaklığında ve genel olarak önümüzdeki pazartesi salı gününü saymazsak sonrasında Mayıs'ın sonuna doğru, Haziran'ın ilk günlerine doğru hep hava sıcaklığındaki yükseliş trendinin devam edeceğini söyleyelim. Çokça soruyorsunuz ne zaman ısınacak hava diye. İşte artık önümüzdeki hafta ortası itibarıyla bir daha e, Tam anlamıyla bir yükseliş periyodunun başlayacağını söyleyebiliriz. Ve zaten önümüzdeki hafta pazartesi salı günde çok küçük bir düşüş var. Öyle ciddi bir değişim olmayacak. Ama yine de tabii tedbirli olmaya devam etmemiz gerekiyor. Küçük de olsa dalgalanmalar, küçük değişiklikler bile bazen bağışıklığı düşürebilir, sizi hasta edebilir. Hastalık havasının devam ettiğini unutmayın. Gece gündüz sıcaklık farkı da bu ara hala yüksek. O yüzden geceler serin. Gündüz güneşe aldanıp gece ince giyinmiyoruz. Gece özellikle güneşin battığı saatler itibariyle ince ceketlere, ince montlara, hırkalara hala ihtiyacımız var. Ee, ve bugün Marmara'da fırtınaya, e, Doğu Karadeniz'de, İç Anadolu'nun doğusunda, e, Orta ve Doğu Karadeniz'de daha doğrusu ve Göller Yöresi çevresinde şiddetli sağanaklara dikkat. Lokal ama şiddetli sağanaklar, ani sel, kısa süre içerisinde sel, e, su baskını, dolu yıldırım, yağış anında kuvvetli rüzgar gibi olumsuzlukları beraberinde getirebiliyor. Dün İstanbul'da da iki hortum oluştu biliyorsunuz. Bu hortum e, özellikle de içinde bulunduğumuz bu bahar aylarında e, sıcaklık farkının çokça yaşandığı günlerde tabii potansiyeli yüksek bir hadise, oluşma potansiyeli. Çünkü e, yer seviyesinde ısınmış havayla yukarı seviyedeki soğuk havanın aslında bir araya geldiği anlarda yerdeki o ısınmış havanın ani yükselme hamlesi e, farkın fazla olmasıyla birlikte hızlı bir yükselmeye sebep oluyor bu. Ve bu da elbette ki işte kendi içinde döngüsüyle birlikte hortuma çeviriyor olayı. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor derken işte tam da bunu kastediyorum. Lokal sağanaklar, lokal yağış, işte lokal küçük çaplı böyle hortumlara sebep olabiliyor. Bu da etrafta işte sabitlenmemiş her türlü nesnenin savrulması ve dolayısıyla da araçların üzerine, evlerin üzerine, işte etrafın üzerine kontrolsüz şekilde savrulmasına sebep olabileceğinden ciddi hasar getirebilecek hadiseler. O yüzden tedbirli olmalıyız böyle zamanlarda. Oluşma ihtimalleri var. Ee, ve bugün tabii haftanın en soğuk günü, daha önce söylemiştim. Bugün e, tabii sıcaklık düşüşüne bağlı olarak Batı Karadeniz'in yükseklerinde, Doğu Karadeniz'in yükseklerinde yağışın hafif böyle sulu kar, e, hafif kar geçişleri halinde görünme ihtimali var yüksek kesimlerde. Ama şehir merkezi yağmur olarak atlatacak. E, bunu da eklemiş olalım. Ve böylelikle videoyu sonlandırıyoruz. E, elbette ki sorularınızı, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi yorumlarda paylaşıyorsunuz. Ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. E, ve e, önümüzde de bir hafta sonu var. Ondan da bahsedelim. Hafta sonunu tabii iyi değerlendirmek önemli. Hep söylüyoruz ama bir kez daha tekrarlayalım. Kıştan çıktığımız zaman D vitamini depolarımız genellikle boşalmış oluyor. O yüzden ne yapıyoruz? E, U V indeksin çok yüksek olmadığı bu günlerde, yani güneşin zararlı etkisinin çok yüksek olmadığı bu dönemde güneşlenmeye özen gösteriyoruz. Güneşin en sağlıklı olduğu zamanlar bunlar çünkü. Ne yapmalıyız? Dizlerimiz ve e, dirseklerimizin altında kalan alanları öğle saatlerinde güneşlendirmek önemli. E, şöyle ki Saat on iki on iki otuz arası en verimli saat. Yine çok uzun saatler güneş altında kalmanıza gerek yok. Ama öğlen on iki on iki otuz arasında yirmi otuz dakikalık bir güneşlenme sizin boşalan D vitamini depolarınızı doldurmak için yeterli olacaktır. Bir on gün, bir hafta on gün kadar bu düzenli güneşlenme sayesinde boşalmış D vitamini depolarını doldurabiliriz. Böyle de bir fırsat var önümüzde. Hafta sonu da güneşte geçecek. O yüzden güneşten faydalanmanızı tavsiye ediyorum ama güneşin battığı saatler itibarıyla da ciddi bir sıcaklık düşüşünün beraberinde geleceğini unutmamanız lazım. O değişime çok fazla maruz kalmamanız gerekiyor. Havanın soğuduğu saatler itibariyle uzun süre açık havada, dışarıda kalmamanızı tavsiye ediyorum. Bağışıklığınızı çok fazla düşürmemesi adına. Notlar, detaylar, hatırlatmalar, uyarılar böyle. E, ve e, tabii ki e, videoyu sonlandıracağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Tekrar herkese iyi bayramlar, mutlu bayramlar. Tekrar görüşünceye kadar da hoşça kalın, mutlu kalın efendim.